Arkadaşlar merhaba, bugün Clash Royale oynayacağız. 5676 kupam var ve Bet destesiyle oynayacağım. Felaket Kulesi'ni aldım. Tesla vardı bunun yerinde. Tesla'yı çıkarttım. Felaket Kulesi'ni aldım. Bir maça girelim bakalım neler yapabileceğiz. Felaket Kulesi biliyorsunuz benim kupalarımda çok fazlasıyla iş yapıyor ve kupam birazcık düşük, çok fazla oynamadığım için kupayı yükseltmek istedim. Ya, Mega Şövalye, Golem işte tarzı desteler çok fazla geliyor bana. Muhtemelen siz de benim gibi bu kupalardasınız. Ya siz de oynuyorsunuzdur ya da sizin karşınıza da böyle rakipler geliyordur. Okları varmış. Silahşörü görünce direkt aklıma 2.6 binici destesi geldi ama bir şey söyleyeyim mi? Yukarıki tarafı izledim ha. Aynen. Yukarıki tarafı izledim. Acaba ana kuleyi uyandıracak mı diye. Ya hayır ya. Parmağımın şurası tabletin şurasına çarptı. Prensesi yani yanlışlıkla gönderdim ama doğru bir şey mi yaptım lan acaba? Bravo, tebrik ediyorum diğer parmağım. Gayet güzel bir iksir zararına soktuk ve şu anda savunmada zarara sokmadık da savunmada bir tane felaket kulemiz var ve atağının ne olduğunu bilmiyorum. Binici olsa gerek. Çünkü kartları şu anda onu gösteriyor. Valkür, silahşör, daha sonrasında oklar, kasırga. Ben bir tane daha deneme yapacağım. Mini Pekka. Binici bu herif ya. Nasıl geçeceğiz bu herifi? Bu destesi bizimkisinden birazcık daha sanki... Dur kanki. Binici değilmiş. Koç binicisiymiş. Destesi ağır. Yani gerek olursa en son rokete de dönebiliriz. Unknown Chili'ciyim. Bu arada sadece Dart Goblin'in varsa kanka o tek başına iş yapmaz. Bilgin olsun. Yani genel itibariyle bütün oyuncularda neredeyse Tomruk var. Bu yüzden birazcık daha böyle bait'e yönelik hareket edebilirsin. Yani bu combo da tutmaz kanka. Bilmiyorum, tutturuyorsundur belki ama en azından oklarını böyle seri seri atıyorsun, benim hoşuma gidiyor. Bunu yapmaya devam et. Belki kasırgasıyla çekecektir. O yüzden onu planlamıştır. Yo, elektrosu da varmış. Bu adamın kaç? 7 tane mi kartı saydık biz? Bir tane kartı çıkmadı, o da büyük bir olabilir mi? Bu arada güzel bir prensesi öldürme çalıştık. Ben bir atağa kalkacağım hemen. Demeye kalmadı. Zaten herif bizi atağa kalkmadan önce o atağa kalktı. Lan mini Pekka'yı nasıl yetiştirdin ya? Adam zorluyor. Oğlum. Ya prenses gene gitti.
Herif oklarını atmaktan hiç çekinmiyor ha. Ne oldu? Bayıldın. Kasırgayı niye atmadı acaba? Sattın mı reis? Ne yaptın? Sattı. Sattı babuş. Lan tam yani maçın en güzel yerlerinden birisindeyiz. Herif sattı. Ben bunu bayıltayım. Tamam, bunu yatırdım arkadaşlar. İkinci maçı da bulduk. Pekka ve Kıvılcım gördüm profilinde. Kardeşimizin. Bay Rodek. Ne oynuyorsun acaba? Ben direkt çıkacağım. Tormu da varmış. Bak o buzruğu bak bak bak. Gariban ya. Yarı yolda ölüyor. Çok üzülüyorum. Onu bir 14 seviye yapmam lazım. Yani buz ruhunu kesinlikle yapmam lazım. Çünkü güzel bir kart. Elektro ruh mesela hani şu an için gerek yok. 13 seviyede de gayet işimi görüyor. Çünkü yarasalara veya iskeletlere tek atması yeterli benim için ama buz ruhunun en azından kuleye gidip böyle küçük de olsa bir hasar çıkartması çok avantaj. Adam da bait. XL zannettim ama baitçi çıktı. Tamam. Valkyrie'yi durdurman gerek. Al kardeşim bunu da. Oha lan ne çabuk attın oğlum prensesi. Atacağım hocam Tomruğu. Affetmiyorum. Soldan Valkür kütür kütür vuruyor şu anda. Babalar gibi temiz bu. Yani bir tane prenses atacağım derken sol taraftan dünyanın hasarını yedin. Kanka hiç gerek var mıydı bence? Yoktu. Atayım mı? Atacağım ya. Bana ne lan atıyorum. Bana ne, <laughs> bana ne atıyorum. Valkür'ü... Tamam. Eee! Dünyanın diğer ucuna attın kanka. Diğer arenaya attın. Tamam, ben prensesle böyle ufak ufak vurabilirim ya. Güzel indirdik. Bir vurdu. İki vurdu. Şimdi çeteye durdurur musunuz arkadaşlar? Bakıyoruz. Hemen çok hızlı bir tane daha fıçı hata yaptım. Ve yakaladık. Oh güzel vurduk hocam. Tamam. Şimdi bunlara mesela Valkür bırakayım ben ya. En azından Valkür de atağa kalksın. Kanka bu sefer tam ortada mı attın? Yok, bir tık da geriye attın ama gene tutturduk. Ben yine prensese vuracağım. Çete atacak biliyorum. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Yine de vurduk oraya. Şöyle durdurabilir miyiz onu? Vuruyor. Yine vuruyor. Al kardeşim. Hızlı bir atağa daha kalkıyorum. Yani bu adamı sürekli olarak darlayacağım. Herif prensesi oynuyor. Ben fıçıyı oynuyorum. Yani atak olarak.
Evet, prensesim orada çöp oldu diyebilirim. Hocam bunların arkasında bir Valkür. Telo'ya atmam gerekti. Çünkü prenses vuracaktı. En azından oradan bir atağa kalkarsa. Evet, prenses de bana yemetti orada. Valkür de vurdu. Babalar gibi. Prenses vur kanka sen. Bir vuruş çıkart. Bir tane daha vur. Lan o ne oğlum? Ya dur oğlum, zaten öne geçemedin ki reis, sen neyin derdindesin? Ne oldu? Yani gereksiz bir roket attın kanka orada. Tam böyle hararetliydi maç. Gitti. GG. Cehennem ejderhası ve ejderha gördüm. Lav tası olma olasılığı yüksek. Daylancığımın elindeki deste. Ama okçular var. Valkür. Hocam siz yeter misiniz bunlara? Keşke direkt Valkür atsaydım en arkaya ya. Tamam, Valkür'ün olduğu taraftan atacağım fıçıyı. Evet, ilginç bir deste. Evet, bir kere bıçtı. Gayet de güzel ve iksirini şu an bitirdiğine eminim ama ispatlayamam. Geç ispatlanabilir. Sayılabilir iksir. Tamam hocam. 3 tane vurduk. Gayet temiz. Gel çocuğum buraya. Al bunu da kardeşim. Tamam, hasar takasında çok çok fazlasıyla öndeyiz ama herifin destesiyle alakalı çok da fazla bir fikrim maalesef yok arkadaşlar. Yani lav tası desem değil. Çünkü hem oğlum atsana lan. Hem Valkür'ü var, hem şövalyesi var, okçuları var, uçan makinesi var, Tesla'sı var. İlginç testler yapıyor şu anda benim üzerimde herif. Ben yine atağa kalkacağım. Tomruk yetişti mi? Oha, okları da var. Tamam, ben prensesle vururum o zaman bu herife ya. Geldi mi uçan makinen? At. Ha, tomruğu vardı değil mi? Doğru. Tamam, uçan makine atar diye bekletiyorum ama atmayacak gibi sanki. En arkadan atar mısın kanka? Basayım mı roketi? Yo, atmıyor. İzliyor kanka. İlginç bir destesi var. Yani bir deneysel bir şeyler yapıyor şu anda ama dur bakalım. Bu iş nereye varacak çok merak ediyorum. Çünkü oyunun sonunda yani 2x'e girdiğimizde inşallah bizi bayıltmaz. Oba. Hocam sana bir deneysel bir şey yapıyorum. Yani roket fıçı taktiği yapacağım. Tam iksirimde olsun. Gönderdim. Tesla'yı da bıraktım kanka oraya. Yedim bunu. Oo, yemedi reis. Tamam. Yani sadece şu anda roketle alabileceğini düşünüyorsan kanka birazcık geç kaldın. Tamam, oklarını da çıkarttım. Hata yaptım. Okçular arkada vurdu. Atacağım roketi.
Lan oğlum ya uçan makine kuleye kilitlendi ki. Çok vurdu bedavaya ya. Cidden bedavaya çok vurdu ya. Bak. Lan uçan makine. Bak uçan makine şu anda abanıyor. Fark etti ya zaafımın olduğunu. Harbiden de zaafım var bu arada uçan makine. Bak gene atıyor. Hocam ben yeni bir deneysel bir atakta bulunacağım sana. Bakalım yiyecek misin? Aha yemiş. Son maçımıza da giriş gerçekleştirdik. Bu bizim 4. maçımızdı galiba. Evet, 4 tane maç. Gayet babalar gibi. Felo ile başlayalım. Yaşatır mıyız da Felo seni? Yaşıyorsun ama buna yaşamak denirse. Tamam, adamın elindeki destek hızlı bir desteğe benziyor. Silahşör, iskelet fıçısı. Ben tersten bir gideceğim bir atak. Oğlum bu ne lan? Bu tarafa döndü. Dev dön dön. Adamsın dev. Oo, yarasaları var. Yalnız var ya, silahşör var ya. Arkadan ne çalıştı birader öyle be. Her şeyi yok etti biliyor musun o silahşör? Aga be. Ve herif de hasarda çıkarttı. Biz daha adamın kulesine dokunamadık. Adam yine geliyor. Ve şu an bende 4 iksir fazla mı var gerçekten? Ama ben tersten yine atağa kalkacağım ki sen oraya destekleyemeyesin. Okları da var. Misler gibi hocam. Gel kardeşim. Ya yarasalar ya. Felaket kulesini yok ettiler. Oğlum dur lan bir. Kar topu da var. Gayet temiz bir hasar çıkarttı arkadaşlar. Mükemmel bir hasar çıkarttı. Vuracak mısın Valkür? 1 2. Lan küçük eniştesi de var. Oğlum dursana bir tane daha vursaydı. Evet şu anda Valkür'ün vurmasıyla bir umut yeşerdi bende. Bütün umutlarım tükendi. Derken fıçının vurmasıyla tekrardan umudum yeşermeye... Felaket tutmam lazım. Tomruk da atacağım. Abi gene vurdu. Vurdu değil mi oraya? Vurdu ya oraya. Herif durmadan bir şeyler spamlıyor şu anda. Burayı destekleyemesin.
Gayet başarılı. Alır mısın o silahşörü de? Atayım mı? Yok, gerek yok. Alır. Babalar gibi prenses de çalışıyor. Mükemmel. Tam böyle prensesle vurayım dedim ama herif onu atınca vazgeçtim. İskelet ordusu da var. Kanka sen ne yaptın ya? Ama destesi tatlı bu arada. Tamam, ölü atak bu hocam. Tamam, bu atak ölü. Hızlı mı attık fıçıyı? Biraz bekle. Aga be, fıçıyı birazcık daha bekletecektim var ya. Valkür bir adım öne geçseydi bu adamı var ya şu an bu atakta bir hasardan fazla çıkartmıştık. Neyse. Kanka bu adam bu desteği tren halinde kullanıyor ki şu anda. Hiç durmadan aynı atakta geliyor sürekli olarak. Gene vuramadık. Tamam, gene geliyor değil mi? Geldin. Bu sefer Valkür arkaya atacağım. İksirim var. Vurur muyuz? Ya kar topuna tüküreyim ya. Vurur muyuz? Evet, bir vurduk. İkinciyi de vurduk. Tertemiz. Gene geliyor. Gene Valkür'le başlayacağım. Hemen bir daha atağa kalktım. Çaktırmadan vurur muyuz? Abi izin de vermiyor ya. Prensesle vuracağız ki abi, başka çözüm yok. 3x'teyiz. Roket attım. Abi şu yarasalar çok problem. Tamam, ölü atak hocam. Bayıldın. Atacağım abi roketi. Kaçarı yok. Bu adama başka türlü vuramam. Ama ki vurduk. Gel hocam. Hızlı hızlı atıyorum. Destekleyemesin diye. 109. Bitti bu iş. Ama dur hocam. Hararete gerek yok. İlk baş bir tane Valkür attım ve babalar gibi, misler gibi galibiyeti de almayı başardık arkadaşlar. Arada bir tane maç kaybettim. Bu maçtan önceki maçı kaybettim. O maçı sildim. Gayet de güzel kupa kastık arkadaşlar. Totalde şu anda 5824 kupa sahibiyiz. Ustalıklardan da herhangi bir şeyimiz yok. Videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.